Hizmet, S C R, kaydediyor. S C R, başla, düğme.
Evet millet. Bugünkü konumuzda e, şöyle e, internet hız testi daha önce yapmıştık. Yine güncel bir versiyonunu yapacağız. Konuyu fazla uzatmıyoruz. E, online ve uygulama testini bir arada, Wi-Fi ve mobil veri testini bir arada yapacağız. Uygulamaya geçelim.
Gezinme çubuğu, ana sayfa. Nova Launcher, hesaplayıcı, Papara, Text to Speech, Google, Gmail, Zira, Paycell, WhatsApp, Chrome. Yüzde beşinci, yüzde altmış ikinci, yüzde yetmiş, yüzde yetmiş birinci, yüzde sekseninci.
Ajax.
Diğer seçenekler, düğme. Pop-up pencere, ileri, düğme, gezinme ç- Chrome, diğer seçenek, yirmi bir açık. Tek. Kanala abone olun, videoları beğenip paylaşın. Chrome, diğer seçenekler, düğme. Yeni sekme, yeni, Windows sesleri Google'da ara sek, Windows ses, Vodafone Online müşteri, Vodafone, WhatsApp alt çiz, Redirect page, Redirect, WhatsApp, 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 P T T sekmesi, kanaldan para kazanma YouTube, Redirect page, WhatsApp, WhatsApp, Vodafone Online, Win, Windows sesleri, M dört biz, M, Android için, Doğal D, bir dokuz, site güvenlik, Türk Telekom, Türk Telekom kolay giriş sekmesini kap, Türk Telekom kolay giriş, Türk Telekom hız testi, internet hız testi T T net, sekme. Yüzde beşinci, ilerleme çubuğu. Yüzde altmış beşinci. Türk Telekom hız testi, internet hız testi T T net, web görünümü.
Evet. Burada öncelikle online bir test yapacağız.
Start your speed test. Düğme.
Start your, e, start your speed test diyoruz. İngilizce okuyor burasını.
Start your speed test. Düğme. Your ping speed test has started. Your jitter speed test has started. Your download speed test has started. Your download test is more than yüzde elli complete. Your upload speed test has started. Your upload test is more than yüzde elli complete.
Your speed test has finished. Your ping ratio is kırk yedi. Your jitter ratio is iki. Your download ratio is yirmi virgül beş megabit bölü saniye. Your upload ratio is bir virgül beş megabit bölü saniye.
Evet. Test verilerini e, videoda görebilirsiniz. Buradan çıkıyorum.
Gezinme çubuğu, ana sayfa. Nova Launcher, Chrome. A C R Phone, A, kana, kanala abone olun. Nova Launcher, mesajlar. Gezinme çubuğu, uygulamaları ara, düzenleme kutusu. Noktası Z, O, P, P, S, U, G, K, I, I, I. Nova Launcher, eşittir üç virgül bir, Ping Tools Pro. Klavye gizli, Ping Tools Pro. Gezinme çekmecesi. Menüsü, Ping Tools Pro.
Bu sefer de uygulama üzerinden test yapıyoruz. Herhangi bir uygulama. Uygulamamızın adı Ping Tools Pro. Bunu siz herhangi bir uygulama üzerinden de yapabilirsiniz.
Ping. Traceroute, Hyper, Speed, Porta, Speed Test. Yukarı git, düğme.
Speed test diyoruz burada.
Speed Test, diğer seçenek, açılır liste, Start, ana, Stop.
Test yapılıyor ve siz şu an bip sesini de duyacaksınız videoda.
Speed Test, Latency, Cit, Upload. Kanala abone olun. Ping Tools Pro, Speed, diğer seçenek, açılır liste, Start, ana, Speed Test, Perform Test, Start, anahtar.
Testimizin yüzdeliğini TalkBack açıkken göremiyoruz.
Speed Test, Perform Test with Server, Bucharest.
Evet, burada testimizin raporları var.
Latency, Test Completed, yetmiş yedi virgül seksen yedi milisaniye. Jitter, Test Completed, iki virgül seksen yedi milisaniye. Download Speed, Test Completed, on dokuz virgül yetmiş megabit bölü saniye. Upload Speed, Test Completed, bir virgül altmış dört megabit bölü saniye.
Evet. Uygulamayla yapılan test verilerini de aynı şekilde burada e, videoda görebilirsiniz. Evet. Şu an Wi-Fi'yi açtık ve test yapıyoruz.
Start your speed test. Düğme. Start your speed test. Düğme. Your ping speed test has started. Your jitter speed test has started. Your download speed test has started. Your download test is more than yüzde elli complete. Your upload speed test has started.
Your upload test is more than yüzde elli complete.
Şu an Wi-Fi biraz ağır olduğu için
Your speed test has finished. Your ping ratio is altmış üçüncü. Your jitter ratio is on birinci. Your download ratio is on bir virgül bir megabit bölü saniye. Your upload ratio is sıfır virgül dört megabit bölü saniye.
evet, şu an Wi-Fi ağır olduğu için bu biraz ağır test yaptı ve test sonuç raporlarını ekranda göreceksiniz. Videoda hem görecek hem de duyacaksınız. Şimdi de tekrar Ping Tools Pro'ya geçelim.
Gezinme çubuğu. Nova Launcher. Chrome. Gezinme ç- Uygulamaları ara. Düzenleme kutusu. K. Noktası Z. O. P. I. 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 Klavye gizli. Ping Tools Pro. Gezinme çek. Menüsü. Ping Tools Pro. İperf. Trace. Speed test. Yukarı git. Düğme. Kanala. Ping Tools Pro. Please press start to. Start. Anahtar.
Start diyorum.
Stop.
Bip sesini duyacaksınız. Test yapılıyor şu anda.
Speed test. Perform test with server. Latency. Te Upload speed. Speed. Stop. Anahtar. Açılır liste. Diğer seçenekler. yüzde doksan dokuz. Start.
Evet, test tamamlandı. Şimdi burada da test sonuçlarını görelim.
Açılır. Start. An. Speed test. Perform test with latency. Test completed. yüz on dört virgül yirmi iki milisaniye. Speed test. Perform test with server. London. Latency. Test completed. yüz on dört virgül yirmi iki milisaniye. Jitter. Test completed. yedi virgül seksen bir milisaniye. Download speed. Test completed. dokuz virgül sıfır sekiz megabit bölü saniye. Upload speed. Test completed. üç virgül kırk altı megabit bölü saniye.
Evet, bunun da test sonuçlarını Wi-Fi açık bir şekilde yine videoda göreceksiniz veya duyacaksınız.
Gezinme çubuk. Sistem başlatıcı. Kayan pen. Ping Tools. Ping Tools Pro. Chrome. K, S C R. S C R. Başla. bir. Başla. Düğme.
Evet, bugünkü konumuzda e, Wi-Fi ve mobil veri ile birlikte uygulama ve online bir şekilde internet hız testini e, uygulamış olduk. Ekranda yazıyı göreceksiniz zaten. E, videoyu bitiriyoruz. Kaydı bitiriyoruz burada.
Mor. Başla.